Beşiktaş'ın Kanadalı yıldızı Cyle Larin, iki bin yirmi birdeki milli takım performansıyla dünya yıldızlarını geride bıraktı. yirmi altı yaşındaki golcü, iki bin yirmi birde Kanada milli takımıyla çıktığı on maçta on bir gol atarak şu ana kadar milli takım formasıyla en çok gol atan oyuncu konumunda. Larin, bu performansla milli takımlarda en çok gol atan dünya yıldızlarını da geride bıraktı. iki bin on dörtten beri Kanada milli takımı forması giyen Larin, kırk maçta on sekiz gol kaydetti. İşte listenin geri kalanı: dokuz gol, Cristiano Ronaldo, Portekiz dokuz gol, R. Lukaku, Belçika sekiz gol, Y. Osako, Japonya sekiz gol, D. Rugamas, El Salvador sekiz gol, Alima Bekhout, Birleşik Arap Emirlikleri yedi gol, R. Lewandowski, Polonya. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.